Hazır mısınız uşaklar?
Vallahi Kemal Bey ben hazırım da Sarp pek hazır gibi değil.
Ne demek hazır değil? Ne demek hazır değil? Kim hazır değilmiş ya? Ben hazırım, yarım saattir hazırım, babam şahit. Ben hazır değilmişim. Ben hazırım.
İnşaatta çalışmak için yeterli iş güvenliği tedbirlerini almamışsın Sarp. Sadece baret takmakla ya da çelik burunlu ve tabanlı ayakkabı takmakla olmaz bu işler. Bakınız, benim gibi gözlüklerin olacak. Efendime söyleyeyim, kulaklıkların olacak. Reflektörlü yeleğin, paraşütçü tipi emniyet kemerin, efendime söyleyeyim, eldivenlerin olmaksızın inşaata girmek yasak.
Ya <laughs> abartma ya. Altı üstü inşaatta çalışacağız. Aya yolculuk yapmıyoruz değil mi babacığım?
Bunları ben demiyorum Sarp'cığım. İş güvenliği uzmanı Murat Bey bütün bunların gerekli olduğunu söyledi.
İş güvenliği uzmanı mı?
Şimdi Sarp Nurhan haklı. Bu Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın yeni iş yasasına göre bütün iş yerlerinde iş güvenliği kanunlarına uymak lazım. Ayrıca da birer tane her iş yerinde iş güvenliği uzmanı bulunması lazım.
Çok doğru. Eğer buna uymazsan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı çok ağır cezalar kesiyor.
Her şey işçinin güvenliği için. Hiçbir şey insan hayatından daha kıymetli değil.
Evet Kemal Bey, hatta ben içeride hazırlanırken bakanlığın hazırlamış olduğu kampanyalara baktım, müthiş. Sloganları ne biliyor musunuz? Güvenle büyü Türkiye.
Ne oldu Sarp? Sen yoksa inşaatta iş güvenliği uzmanı çalıştırmıyor musun?
Olur mu öyle şey baba? Ben 4 tane iş güvenliği uzmanı çalıştırıyorum. Benim için iş güvenliği her şeyden önce gelir.
Ha, iyi, iyi o zaman.